Milas Halil Bey Bulvarı'ndayız. Söke İzmir tarafına gitmek isteyen sürücüler buradaki bulvarı kullanmak zorunda kalıyor. Bu da zaman zaman Milas'taki araç trafiğine durma noktasını getiriyor değerli izleyenler. Hemen kameraman arkadaşım sizlere göstersin. Balser Kavşağı'ndan başlayan araç kuyrukları Bodrum Bulvarı'ndaki akıllı kavşağa kadar uzanıyor. Bu da Milas'a ekstradan alternatif olarak farklı bir çevre yolu ne kadar gerekli olduğunu gösteriyor değerli izleyenler.